Korkarım bu iktidar sonunda koronavirüsle mücadele için vergi koyacak. Koronavirüs vergisi. Hani deprem vergisi konulmuştu ya bin dokuz yüz doksan dokuz yılında. Geçici demişlerdi. Mücadele için, ekonomideki yaptığı tahribatı hafifletmek için. Hala o vergi duruyor. yetmiş bir milyar para toplanmış bunca yılda. Nereye harcandı? E bir kısmı, tabii ki bir kısmı deprem için harcandı ama büyük bir bölümü işte yollar için falan başka başka kanallara harcadı gitti. Yani bütçe ilave edildi. Şimdi koronavirüs salgını var. İktidar yine sıkıştı. doksan dokuzdaki iktidarda sıkıştığı için vergi koymuştu. Bu iktidarda geçici dümeniyle koronavirüs vergisi koyabilir. Korkuyorum. Sonra bir süre sonra onu kalıcı hale getirebilir. Bakın Arjantin, Arjantin koydu. İlk uygulama Arjantin. İflas vaziyetinde ekonomisi. Dedi ki iki, iki milyon dolardan fazla geliri olanlardan servetlerinin yüzde üçünü devlete verecekler. Korona ile mücadele için. Bizimkiler öyle yapmaz. Çünkü o zaman varlık vergisine, servet vergisine falan girer diye belki Anayasa Mahkemesi'nden dönerdi. Öbür vergi gibi yapar. Ne olacak? Elektriğe, telefon kullanmaya falan böyle herkesin kullandığı şey minik bir şey koyarlar. Korona vergisi binde üç. Sonra yüzde üç yaparlar veya yüzde üç yaparlar. Sonra giderek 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 deprem vergisinin olduğu gibi oranını arttırırlar. Kalıcı hale getirirler. Korkarım yakında bu olacak. Çünkü iktidarda para yok, para.